LevelOyun herkese merhabalar arkadaşlar. Minecraft videosu çekeceğiz. İkinci bölümünü çekeceğiz. Bu arada onu da söyleyeyim.
Evet, aynı gün çekiyoruz. Geçen videoda hani belki çekebiliriz demiştik. Ve
Aynı gün çekelim, elden çıksın da yine böyle aralıklarla koyarız.
evet, çünkü bir tahta kaldı. Ver, koysan onu.
Ah.
Tamam. Yere de L harfi çizdik, fark ettiyseniz onu yani. Yani onu belirtmek istiyorum.
Aslında LOL yapacaktık böyle, LOL baştan aşağı.
Hayır. LevelOyun. O harfi yapacaktık da neyse.
Neyse ben gidiyorum madene.
Tamam. Ben de kendime
Sen de git yemek yap karı.
Ne? Wool. Seni sandığından wool alıyorum ha.
Aa, yatak yap lan, yatak yap.
Arı.
Biz yatak yaptık, niye yatmadık lan gece?
Yatak yapmadık ki. Akıllı yatak yapmadık ki.
Aynen.
Furkan videoyu bir durdursana ya.
Niye?
Bir durdur, bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Oğlum devam ettirirsem.
Merhabalar. Yine biz, <laughs> yine biz.
Oğlum niye yine biz diyorsun ya? Devam ettiriyoruz zaten.
Devam ettiriyoruz zaten işte, yine biz abi.
<laughs> Tamam da devam edecek yani.
Hadi. Hadi gidelim.
Arada bir kesiklik olmayacak. Neyse, araya Nyan Cat.
Bu arada akşam oldu, farkında mısın?
Evet.
Bir günde bir video çekecektik değil mi?
Arayan... Ya aynen, biz videoyu durdurduk. Akşam oldu. Olmaz böyle.
Tam yatarız ya, yatarız.
Tamam da her bölüm bir gün olacak oğlum. Biz öyle konuştuk.
Ya öyle konuştuk ya. Tamam hadi yaparız bir şeyler. Hadi bu el kıyak geçeriz Furkan millet.
Tamam. 2 günlük video çekeriz o zaman.
Tam tamına 2 günlük.
Ya da tüm videoları 20 dakikaya tamamlayalım.
Lan benim kumlarım nerede lan?
Ne?
Tonlarca kum vardı burada.
Ne tonlarca be? 13 tane vardı.
Tamam Kamil, elimde 5 tane var. Al, bir tane de kırdım.
Tamam, bende.
Ne yaptın onları?
Bir şey yapmadım, bana vereceksin dedin. Sen al dedin ya.
Neyse gidelim.
Ya sen onları erit. Şey al.
Aa bir dakika lan dur.
Kömür al, kömür. Ben de biraz odun kestim. Son moblar spawnlanmadan bir tane daha alayım.
Lan dur, ben ne yapacaktım? Ha şey yapacaktım.
Karnım da acıktı ha. 3. 3 et kaldı yani, 4 gibi bir şey. Aa, inek. Şansa bak. Bir ölmedi lan. Tamam. Ya böyle suskun suskun olmuyor Furkan, bir şeyler söyle ara.
Tamam dur, şey yaptım oğlum.
Yani yarasa yaramasa deme de.
<laughs> Waypoint.
Hem
<laughs> Onu aklıma getirdin. Yarasa duyarsam, bir tane sesini duyarsam patlatacağım ağzını onu.
<laughs> zombi geliyor. Ben ineği kesmeye çalışıyorum. İnek benden mi kaçıyor, zombiden mi kaçıyor acaba?
Değil mi?
Ben zombiden kaçıyorum, inek benden falan böyle.
Bir dakika, bir cobblestone.
Oğlum nasıl öldüremiyor bu zombi ya? Elimde çubuk var. Çubuğu kalbine sapla, öldür, geber. Canım da
Bu nasıl bir lav ya? O ben Minecraft lavını hiç sevmem ben.
Oğlum benim canım nerede gidiyor? Lan lan hardcore'dayız. Gebereceğim. Birkaç. Oh. Var ya. O etin düştüğü anda direkt şey oluyor. Ve benim eve gitmem lazım. Bir kalp kaldı. Ok yersem ölürüm. Zombi dokunursa ölürüm. Furkan evin kapısı bana.
Hayır, hayır. Düşüyordum.
Lan lan lan, iki yanımda da skeleton. Ev. Lan.
Ve öldü. <laughs>
Hayır. Nerede şimdi?
Ay düştüm.
Seni pislik, sen öldürdün değil mi beni? Seni?
Ha ben öldürdüm. Ha benim ismim yazıyordu orada.
Sen değil ya burada. Ya oyun dondu ya, adamı göremiyorum.
Bir dakika geliyorum, dur bir dakika. Tam burada dur.
Aa kafası. <laughs> Furkan SS çekiyorum. Çok komik oldu. Lan yağmur. Yağmur ne alaka? Furkan.
Geldim. Telefon çaldı da ona baktım. Ne oldu? İskeleton bir kere daha mı öldürdü seni?
Bildiğin yağmur yağıyor. Creeper'lar falan var. Benim itemler kayıp. Oha okuyorum. Oha. Evet, kafama gene ok yedim. Ve bir skeleton kafasına bal kabağı geçirmiş. <laughs> Çok komik.
<laughs> Onu çekmem lazımdı. Çekemedik.
Çektim ben. SS'ini çektim.
SS mi? Tamam o da olur.
Tamam, onu videoya koyarız. Tamam. Ya oha ya. İki kalp. Kapıyı aç bana.
Ama ben evde değilim ki, kömürdeyim, madendeyim.
Ha.
Yalnız ne bereketli madenmiş lan bu.
Geberdim ya. Bu arada delikler yapmışsın, oradan ok atıyorlar.
<gasps> Ah ölüyordum.
Kömür getir. Kömür eve getir. Kömür getir.
Baba bana kömür ver.
Her yerim ok oldu.
Allah'ım bu ne lan? Yağmur.
Oğlum her yerden vuruyorlar ya. Şu boşlukları.
Yağmur yağıyor, FPS'nin abi.
Şu boşlukları.
Furkan öldüreyim mi onu?
Gebert onu, gebert.
Lan kapıyı tekmeliyor. Lan misafir istemiyoruz.
Zor. Oha.
Git. Oğlum eğil eğil.
Ya.
Lan Enderman geldi galiba.
Gene öldüm ya.
Furkan Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ben bir şey yapmadım. Enderman eve nasıl geliyor? Dur, zombiye kapıyı açtım gibi oldu. Dur.
Dur sakın gelme, sakın gelme, kapat kapıyı.
Dur. Kapattım. Kapıyı zorluyor. Kırıyor lan kapıyı, az kaldı.
Yok lan kırılmaz, kırılmaz, bırak.
Kıracak. Kırılıyor, kırılıyor. Kıracak. Eyvah.
Kırılmayacak.
Her tarafın ok olmuş.
Kırılmayacak. Allah belanı versin.
Kırdı
<laughs> İki canım var. Allah belanı. Fail olduk.
Fail oldu. Kapat kapıyı.
Furkan, E'ye basıp kafana bak.
Eşyalarını al. Aa, kafamda ok var.
<laughs> Aynen, çok komik oldun. Lan nereden vuruyorsun?
Lan arkada. Geber. Furkan canım kalmadı. Furkan koru beni. Hayır.
Ver.
Sıçıyoruz. Senin de kolunda ok var lan.
Ah, ok yedim. Aa, <laughs> tam da kolumun arkasında ya. Yandan ok atıyorlar. Ben ilk yukarıyı kapatıyorum. Furkan, bir şey buldum.
Çakil taşları.
Ya buldum değil aslında, biliyordum da. Yapmadım.
Söyle.
Neşe odunu odun kömürü olarak kullanılabiliyor. Diyecektim. Bir de kömür ver bana. Kömür ver bana.
Git sandıkta. Her şeyi ben yapıyorum.
Hani bu senin sandığında. Bu ortak sandık.
<gasps> Of, tek attım.
Burada kömür yok ya.
Headshot attım, tek attım Furkan. Kendime inanamıyorum. Ne oldu lan tırrek, daha demin konuşuyordun. <laughs>
Bana mı diyorsun?
Hayır sana demem. Sen iskeleton mısın? Dedim sana evleri.
İskeleton mı? Ben ona skeleton diyorum.
Skeleton bak. Geçen şeyi de videoda da söylemiştim. Ton balığını hiç sevmem.
Evet. Ne alaka?
İskeleton deyince ilk o aklıma geliyor. Tahta var mı lan elinde?
Biraz vardı, onu da kömür şeye koydum. Lan niye oraya wool koyuyorsun?
Ay bilmem canım.
Aslında güzel yakışmıştı. Tamam, böyle oldu, güzel oldu.
Haydi gidelim. Allah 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 Allah. Cover me.
Ben İngilizce bilmiyorum.
Benim burada bitti İngilizcem. Ben gideyim mi?
Defol.
Fena ya.
Ya 3 odun kaldı. Bitmedi kumlar. Oğlum kumu odunla ısıtıp nasıl cam elde ediyoruz ya?
Oğlum ben deneyecektim bir kere dedim şimdi Face'ten bir mesaj attı, şimdi ona bakmayacağım. Bakmayacağım, hayır.
Bakma çünkü evet.
Bakmayacağım. Bakmayacağım. Zorlamayın.
Lom.
Lan mesaj atmayın, bakmayacağım. Lan Creeper. Allah, sakın evin yanına yaklaşma.
Şey de lan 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 başka cama. Aa, aslında cama lazım. Cam lazım. Cam iyidir. Ve çatıyı kapattım. Evet.
Allah yatak. Büyüyünce yatarsın.
Ver. Ya oğlum böyle böyle espriler yapma. Büyünce yatarsın ne demek ya? Ya intihar ettireceksin.
Survival'da oynuyoruz.
Ne demek bu? Ne demeye çalışıyorsun?
Bu neydi?
Ya crafting table kaldır şuradan.
Odanın ayrı uçları.
Dın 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 dın. <laughs> Ele intro da veriyorum oradan. Dın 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 dın.
Bu arada sen ne yazdın oraya?
Nereye? Beyaz ev, bembeyaz ev, aa yazdım.
Çok komik oldu lan.
Kanka videoyu durduralım, kaç dakika oldu?
Yok yok daha var. Furkan.
Yatalım oğlum, ne bekliyoruz ya? Yat lan.
Tamam.
Kafamda maske var. <laughs> Üç kere skeleton ölmüşsün lan, Allah belanı.
Nerede yazıyor?
Aşağıda. Hadi oğlum ya. Üf.
Tamam bir dakika ya.
Ya bak.
Ya o kalsın orada.
Lan ortada olmaz bu.
Olur olur, iyi olur.
Burada olmaz.
Olur olur. Ya son bir odundan dolayı
Olur olur.
en baştan.
3 tane cam.
Sen buraya ne yazdın? Yani evin adına ne yazdın?
Oğlum beyaz ev, bembeyaz ev yazdım.
<laughs> Tamam, videonun başında o yaparız.
<laughs>
Buraya cam yetmedi değil mi?
Creeper sakın dışarı çıkma. Dışarı çıkarsan ölürsün. Lan orada lan orada lan patlayacak lan, yat deme.
Tamam gördüm gördüm. Sen camlara yaklaşma.
Aha yatılmıyor, Allah belanı senin yüzünden Furkan.
Ya bir bırak bu işleri ya. Ya kum da bulmamız lazım.
Teslim ol.
Neyse o zaman bu akşam yatmayız.
Sas komando. Niye yatmıyoruz ya? Bana ne, ben yatmak istiyorum, uykum var.
Kum ver kum.
Mal kumlar sendeydi ya. Aa burada oğlum. Aa yok, bu değilmiş.
Yo.
Fail.
Ha. O zaman ben bunun altına kömür koyayım. İşte bir şey lazım.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi ya? Biraz kötü oldu video.
Niye?
Oğlum demir bulduk 12 tane.
E tamam, eritsene onları.
Eritiyorum, sakin ol. Al. Al al al.
Tamam uyuyalım ya neyse.
Şimdi mikrofonun sesini kıs.
Niye?
Yavaşça. Çünkü oradan kardeşin sesini duydum ben. Çok tatlı, yoksa ısırırım yani.
Oo.
Isırırım yani o derece.
Tamam ben direkt mikrofonu kapatıyorum.
<laughs> Hem de kapatma lan, sesini aç biraz. Tek kişi oynayınca korkuyorum. Al. Ne bakıyorsun tip tip?
Furkan.
Ha.
Tamam geri döndüm.
İyi.
Çıkart onları buradan.
Creeper için demiştim ya. Bebeğim ne haber? Ne bakıyorsun? Ha? Furkan ben Creeper'ı uzaklaştırayım mı lan?
Uzaklaştırma. Oğlum patlayacak şimdi ya. Neyse aksiyon olur biraz.
Aa sana bakıyor.
Bana bak.
Tarıma başlayalım mı yoksa?
Gelme, gelme pislik. Tarıma başlayalım. Hemen evin ön kapısını yapalım. Patlasana lan. Tımarhane kaç.
Son kömür kaldı. Kömür. O 26 tane daha varmış burada.
Aha patladı.
Ya. Ya astık ya, ne yaptın ya?
Asta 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 asta. Burada patladı. Suda patladı. Suda patladı lan.
Nerede patladı?
Bir şey olmadı.
Suda patlarsa bir şey olmaz.
Furkan şuraya bak, şuraya yap. Bak, gel bir gel tarımı şuraya. Lan. Oğlum ben o kadar demir şey yapıyorum. Hepsini kendine mi yaptın lan?
Evet.
Ver o demirleri ver bana. Diğerleri benim.
<laughs> Demirleri ver bana. Ya cevher koy.
Ya sen bir versene şu şeyi. Demirlerimi. Bak ya bal kabağını da alıyor ya.
Yakıştı mı?
Versene sen bir demiri.
Ya bunlarla kova yapacağım.
Ya sen niye kendine zırh yapıyorsun oğlum? Videoyu çeken benim ya.
Ya bana <laughs> oğlum videoyu çekerken gözükmüyorsun ki sen. O değil. Kova yap, burada tarım yapacağız, tamam mı? Ya ben
Al Furkan al. Şş, iyi bak al.
ya mal mısın ya? Burada yapılır mı o iş? Tahta parkeler su çekecek sonra.
Hadi hadi çabuk yap.
Şişecek.
Kaç dakika oldu? Çabuk yap.
Ya ne? Ne yap?
Video çok kaç dakika oldu? Hadi yap 2 dakika tarımını.
Yok yok. Ya sorun yok. Oğlum ben sana bittiğinde söylerim. Böyle video çekerken video konusu açma. Şu yağmurda çok güzel aksiyon yapıyor bize ha.
Beyler biz video çekmiyoruz ha.
Lan bak bak gel gel.
<gasps> Aa Zahit de.
Bak bak. Şunu videoya al. Balkaba geçirmiş kafasına.
Aa balkabağı düştü. <laughs> Aa balkabağı düştü.
Oğlum kafasına balkaba geçirmişti, görmedin mi?
Gördün mü? Oğlum ya 2 dakika köpek bulalım lan.
Furkan biraz cobblestone versene.
Niye? Al.
Ver. Kılıç yapacağım bir de. Bir tane mi veriyorsun?
Ne yapayım oğlum, bir tane var.
Sandıkta var mı bari?
Var ama veremem.
Gerek yok vermene, ben alırım.
O var ya demirimi falan hepsini aldım Furkan ya. İtlik yaptın, bildiğin itlik yaptın ya. <gasps> Ay. Duyuyor mu lan beni pislik?
Ne yapıyorsun ya?
Şelale yapmaya çalış.
Yapma.
Niye?
Yapma.
O fena oldu şelale.
Oğlum ne şelalesi.
Hadi Furkan tarımı 2 dakika yap, yoksa ben mi yapayım?
Tamam sen yap. Videoyu çeken sen.
Hayır, zaten her şeyi ben yapıyorum. Video çeken benim ya.
İstersen çekme yani.
Hamına.
Al bal kabağını da.
Tamam abi.
Meşalenin yarısını sana veriyorum, belki lazım olur.
Ya yürü git, almış o kadar demirimi gelmiş bana. Bak cobblestone da alıyor.
Cobblestone'u koydum oraya.
Toprak verin bana. Seedleri de ver.
Tamam, ben tam ekipmanım. Oğlum bu ne ya? Ben maden şeyi yapmadım ama istersen. Sen yaparsın. Oğlum oraya yapma, oraya yapma.
Şuraya bir kez seedleri döşeyelim. Ya bir dur bir dur bak.
Oraya yap.
Elime dur bir çok güzel bir fikir buldum.
Arka tarafa yap.
Lan bir dur. Burası ön taraf mı oğlum?
Bir
Burası ön taraf mı?
arka tarafa yap diyorum. Arka kapıya.
La bir dur bir dur be bir dur be.
Bir de skeletondan düşen şeyi versene.
Niye? Hem bal kabağımı aldın sen daha demin bana.
Ya kemiğimi ver, kemiği ver bir.
Ne yapacaksın? Kemik tozu mu yapacaksın?
Evet.
Al. Köpek alacaktım ben ama almayacağım, al. Lan alsana.
O versene. Oh be. Sessizlik oldu bir anda.
Senin yüzünden.
Ne benim yüzümden be, yağmur durdu akıllı.
Aa harbi lan.
Hey. Seed yere düştü. Hoppa.
Kemik tozu bir tane mi kemikle yapılıyor?
Hayır. Ha, evet, bir kemikte 3 tane çıkıyor. Hepsinden birer seed düştü lan. Normalde daha fazla düşmesi lazım. Ama 3 tane de buğday oldu. Hadi ekmek yapalım. Ve ben yiyeceğim.
Sen zıkkım ye, tamam mı Furkan?
Ya ekmeği nasıl ikiye böleceğiz?
Oğlum video çeken benim, karnım aç.
Ya al ya. Of. Al ekmektir. Somon hem de somon.
Videoyu çeken olarak ölürsem survival olmaz.
Ya bir git.
Burada kaç tane? İki tane burada, iki tane burada.
Al ekmek.
Ulan bu haç işareti olarak oldu lan.
Suya düştü. Islandı ekmek.
Bunu değiştirelim biraz. Kanka LevelOyun olarak yapalım mı? LO yapalım lan.
Tarımı. Nasıl düşündüğüne bağlı yani.
Bak şuraya da bence L yapalım.
Tamam. Ben buraya yapacağım.
Şurayı kazalım bir. Tamam böyle olsun.
Tamam. Ben başladım buradan. Sen de O harfini yap. O harfi daha zor çünkü.
Hep zorları ben yapıyorum. Videoyu ben çekiyorum ya.
<laughs> Ya oğlum sen de videoyu çekmeye bağlamışsın ha. Al L harfi. Manyak oldu. Ya kır şunu.
Lan o da olsun, o da o da. Ne güzel. Ortasına O koyalım. O fena oldu lan.
Tamam, buraya da O harfi yapak.
O'yu nasıl yapacaksın ya? O'yu sen oraya yap, ben buraya yapacağım. O benim tarımım olacak, bu senin tarımın. Tamam mı?
O zor biraz. Bunları aynı eşitlikte yapmamız lazımdı.
Kare yapalım lan. Kare de aynı O gibidir yani.
Boğul tamam mı?
Sen boğul.
Yanlış yaptım. Haydi bakalım.
En kötü O'yu böyle yaparsın yani. Al. Fıstık gibi U. U mu dedim? O.
I dedin lan bildiğin I.
Anlıyorum seni.
Ezdim.
Ya bir kafanı çek, konmuyor.
Bir dakika dur.
Tamam kondu.
Oha lan manyak, o C oldu lan.
Dur ya, O yapacağım belki.
Aa ben de ortaya nokta koyacağım ha. Ulan. Bir tane daha boş bırakaydık keşke.
Ya da biz bunu tehlikeye atmayalım ya. Oğlum ne yaptın buraları ya? Heh. Ne bu nokta? Küçük O, L. Küçük oldu o.
Beyaz evim. Beyaz ev, bembeyaz ev. Aa.
Ben gülmüyorum. Ben gülmüyorsam kimse gülmez.
Sen ölürsen herkes.
Ben gülüyorsam herkes gülür. <laughs> Aynen. İzledim onu. Kocaman L O O Y. LevelOyun. Yalnız O harfi daha küçük ha. L kocaman. L kocamansa eyvah bastım. O ne ya?
Nokta. Biraz yukarıda oldu ama kusura bakma. Dur şuraya da koyalım nokta. Hey, attık.
Oğlum nelerle uğraşıyoruz ve
Videoyu bitirmemiz lazım.
evet 22 dakika olmuş.
Dedim sana böyle salak şeylerle uğraşmayalım diye. Bu video çok sıkıcı oldu.
Aynen hadi baştan. Oğlum bir şey yapmadık ya harbiden bak.
Baştan mı?
Sen yani bak aynısı duruyor. Hiç sadece yağmur yağdı ve üstü camladık o kadar.
Hadi lan benim demirimi çaldın. Hırsız men.
Bana kum ver bari de 25'te tamamlayak.
Ulan bir tane bile çıkmaz mı lan? Vay be.
Bende tavuk var ve yiyorum. Oh yeah.
Üçüncü videoya başlayalım mı?
Zıkkım ye elinde.
Ya da boşa. Evet arkadaşlar.
Bir video daha çekemem.
Saat 23.50'de tamamlayalım. Tam 25 yapalım mı lan?
Hayır lan, 25 olunca bayağı uzun sürüyor oğlum. Ben okula gittim geldim. %93'tü.
Yani 6 saatte %93 oldu. İyiymiş.
İyiymiş babayı. Sen yüklemiyorsun, ben yüklüyorum.
Oğlum açlık geldi bana. Hadi uyuyalım ve bitirelim.
Ulan senin bir gün al elinde eti.
Hadi uyu ve bitir.
Aa dur lan, kapı açık salak, kapıyı açık bırakıyorsun yatıyorsun ha.
Hadi uyu ya.
Hor. Hor.
Baby. Ve arkadaşlar.
Ma sen de şey yapmamışsın lan, tarla yapmamışsın.
Ya yapmayacağım zaten.
Al.
Öyle gözüksün diye yaptım. Ya gözüksün diye yaptım.
Tamam hadi. Burada bitirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüş. Dur lan, kömürümü alacağım. Onu da sen çalacaktın değil mi?
Ya görüşürüz, tamam mı?
<laughs> Görüşürüz, tamam mı? Bir dakika dur, şu tabloyu çekmek istiyorum, çık.
Görüşürüz. Ya ben kulaklık takıyorum.
Beyaz ev, bembeyaz ev. Aa. Görüşürüz.